Çoğu insan ülkelerin seçimlerle, devrimlerle ya da güçlü liderlerin verdiği kararlarla yükselip düştüğüne inanır. Ama modern ekonomik tarihe biraz daha yakından baktığınızda rahatsız edici bir gerçek ortaya çıkar. Yaşadığınız dünya, iş bulma ihtimalinizden mortgage faiz oranınıza, ülkenizin borçlarına ve paranızın değerine kadar her şey, kamusal alanlarda değil, giremeyeceğiniz sessiz odalarda şekillendi. Bu odalar politikacılarla değil, analistlerle doluydu. Seçmenlerle değil, ekonomistlerle. Açık tartışmayla değil, kapalı kapılar ardında oluşan fikir birliğiyle. Son yüzyılda küresel ekonomiyi yönlendiren neredeyse tüm temel fikirler, faiz politikaları, küreselleşme, deregülasyon, kemer sıkma, kendiliğinden ortaya çıkmadı. Bunlar hiçbir demokratik yetkisi olmayan, seçimle gelmeyen ve çoğu zaman kim tarafından finanse edildiğini açıklamak zorunda bile olmayan kurumlar tarafından üretildi. Think tankler. Think tanklerin modern ekonominin mimarlarına dönüşmesini anlamak için dünyanın kendini felaketten topladığı yıllara geri dönmek gerekiyor. yirminci yüzyılın başları. I. Dünya Savaşı yeni bitmiş, finans sistemi sarsılıyor. Devletler yeni ekonomik gerçeklikleri anlamaya çalışıyor ama bunun için yetişmiş kadroları yok. Modern bürokrasi gençti. Hükümetlerin ekonomik analiz yapan ekipleri bile yoktu. Bu boşluğu dışarıdan gelen uzmanlar doldurdu. bin dokuz yüz on altıda Washington'da ekonomistlerin ve hayırseverlerin kurduğu Brookings Institution, devlet dışı kalıcı bir ekonomik araştırma merkezi oluşturma girişimlerinden biriydi. Akademik görünse de kurulduğu günden itibaren ulusal karar mekanizmalarına bağlandı. Raporları bütçeden üretime, hatta erken dönem para politikasına kadar birçok alanı etkiledi. Ve bu model kısa sürede dünyaya yayıldı. Atlantik'in öte tarafında savaş karmaşasının ardından Chatham House kuruldu. Resmi amacı basitti. Siyasetçileri, diplomatları, finansçıları ve akademisyenleri aynı çatı altında toplayıp küresel meseleleri tartışmak. Ama pratikte Chatham House, İngiliz elitleriyle ekonomik jeopolitiğin yükselen dünyası arasında bir köprü haline geldi. Dünya Savaşı geldiğinde think tankler artık sadece akademik kurumlar değildi. Strateji merkezleri, bilgi kaynakları ve yeni yüzyılın entelektüel altyapısıydı. Sonra RAND ortaya çıktı. bin dokuz yüz kırk sekizde kurulan bu kurum, akademiyi, askeri istihbaratı, bilgisayar modellemeyi ve ekonomik analizleri tek bir çatı altında topladı. Sadece politika incelemiyordu, politika üretiyordu. Nükleer strateji, oyun teorisi, risk analizleri.
RAND, sonraki tüm think tanklere model oldu. bin dokuz yüz yetmişlere gelindiğinde Washington, Londra, Brüksel ve daha birçok merkez think tanklerle dolmuştu. C F R, Hoover, Carnegie, Heritage, Peterson, A E I. Her birinin farklı ideolojisi, farklı fon kaynakları, farklı hedefleri vardı. Ama hepsi aynı şeyi arıyordu. Etki. Ve güçlerini anlamanın anahtarı şudur. Politikacılar gider, think tankler kalır. Hükümetler değişir, bakanlar değişir, partiler değişir. Ama fikir üreten merkezler yerinde durur ve uzun vadeli çerçeveyi onlar belirler. Bu yüzden küresel ekonomik düzen seçimlerle değil, fikir birliği üreten kurumlarla şekillendi. Vatandaşlar kişiler arasında seçim yaparken, think tankler hangi dünya görüşünün makul sayılacağını belirledi. Ama asıl etkiyi anlamak için paranın izini sürmek gerekir. Think tanklerin fonları nereden geliyor? Şirketler, milyarderler, savunma sanayi, finans kuruluşları, büyük vakıflar ve fonlar uzun vadeli çıkarlarla çelişen raporların ortaya çıkmasını pek teşvik etmez. Bunun için talimat gerekmez. Uyum zaten mevcuttur. Bu yüzden bin dokuz yüz seksenlerde deregülasyon, vergi indirimleri, finansal serbestleşme ve özelleştirme dalgası kader değil, uzun süreli bir fikir mühendisliğinin sonucuydu. Brookings, C F R, Chatham House ve Peterson gibi kurumlar ise küreselleşmenin entelektüel temelini kurdu. Sermaye hareketliliği, ticaretin serbestleşmesi, özelleştirme ve borç krizlerine karşı kemer sıkma. bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde think tankler yönetimin bir parçası haline geldi. Kabine üyeleri, Merkez Bankası danışmanları, I M F müzakerecileri, Dünya Bankası ekonomistleri, hepsinin yolu bu kurumlardan geçiyordu. Bu döner kapı ideolojik devamlılığı garantiledi. Bu yüzden politika değişse bile düşünce tarzı değişmiyor. Bu yüzden krizler benzer şekilde tekrarlıyor. Çünkü derindeki mimari hep aynı. Think tankler sadece politikayı değil, algıyı da şekillendiriyor. Tek bir rapor bile piyasaların havasını değiştirebiliyor. Bir uyarı, bir analiz, bir tahmin ve dakikalar içinde manşetlerden merkez bankalarına kadar herkes tepki veriyor. Onlar, küresel sistemin zihinsel altyapısını oluşturuyor. Hangi fikirlerin makul, hangilerinin mantıksız olduğuna onlar karar veriyor. Ekonomi hiçbir zaman tamamen nötr değil. Her zaman bir bakış açısı içeriyor. Ve o bakış açısını belirleyenler çoğu zaman günlük hayatta hiç duymadığımız kurumlar. Bu yüzden gelir eşitsizliğinden mortgage faizlerine, yatırım ortamından kamu hizmetlerine kadar yaşamınızın her alanı bu kurumların ürettiği fikirlere göre biçimleniyor. Gerçek şu: dünyayı soldan sağa siyaset değil, fikirlerin yarışı şekillendiriyor. Ve o fikirlerin üretildiği fabrikalar think tankler.
Küresel ekonomiyi anlamak ve kendi finansal geleceğinizi korumak istiyorsanız, resmi hikayenin arkasındaki bu yapıyı anlamanız gerekir. Çünkü sizinle ilgili kararlar sadece parlamentolarda değil, onların altında yatan entelektüel katmanda alınıyor. Eğer bu size yeni bir bakış açısı kattıysa, yorum bırakabilir ve abone olabilirsiniz. Tarih cevapları saklıyor ve onları bulacağınız yer tam da burası.